Bugün senin hayatının en güzel günü olacak. Öyle mi diyorsun?
İyi olacaksın. Allah'ın izniyle iyi olacaksın.
Adli bir vaka olduğu için hastane polisine haber verdik. Geçmiş olsun.
Senaristler Nilay hakkında ne düşünüyor? Nilay ölecek mi? Diziye hangi yeni oyuncu katılacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Nilay diziden çıkmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı gösterelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Asude'nin Resul'den kalan hisselerle Ünal'larla olan ortaklığı sürdürmesi yepyeni kaosların fitilini ateşleyecek. Gökhan'ın da bu süreçte Asude'ye destek olması işleri daha da karmaşık hale getirecek. Apo ve Ömer bu ortaklığa şiddetle karşı çıksa da Asude'nin hamleleri herkesi şaşırtacak gibi görünüyor. Yangın sonrası Nilay'ın durumu tam bir merak konusu. Görkem ve babasının hayatını kaybettiği olayda Nilay'ın ağır yaralı olduğu ve ölümle burun buruna geldiği sahneler hepimizi ekrana kilitledi. Ama içimden bir his var ki Nilay bu savaştan galip çıkacak. Hatta annesi Sevtap, Mustafa ve çocuğuyla yepyeni bir hayat onu bekliyor gibi duruyor. Ama tabii ki bu kolay olmayacak. Bir süre daha Nilay'ın yaralarını sarmaya çalıştığını göreceğiz. Kısacası diziye veda etmedi. Diziye dahil olan yeni karakterlerden biri de Işıl Türkkan. Ece İrtem'in canlandıracağı bu karakter, Apo'nun otelinde müdür olarak çalışmaya başlayacak ve sahnelerde fırtınalar estirecek. İzmir'den gelen bu tanıdık yüz, Kıvılcım'ın eski arkadaşı ve belli ki geçmişten gelen sırlar diziyi iyice karıştıracak. Sizce yeni karakter Ömer'e mi yoksa Apo'ya mı musallat olacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.